Merhaba muhterem takipçilerim. Bu yıl yaptığım bölmelerden, Sünni oğullardan bir tanesi. Çok güzel polen almış, stoklamış. Bayağı kemerleri de bayağı kabartmış. Birkaç sefer şurupladım onu. Bir de yavrusunu bakalım arkadaşlar. Hofman. Bu sene çok bu karniyollar oğul verdi. O yüzden millet biraz tırstı bunlardan ama ben de bunları yapmış oldum. Bir deneyeceğiz bu Hofmanları. Ee, yavru atması çok güzel. Bunları Mustafa Demirhan kardeşimizden aldım. Hem sattım, kendime de birkaç tane bölme yaptım bunlardan. İnşallah memnun kalacağız. Yani şu şekilde kutusu bu. Bunu da yavru çıkan yavrunun yerine yumurta atıyor. Ana arımız burada boyasızdı. Ben bir beyaz boya attım ona. Arka tarafa geçti. Böyle gezerken gezerken bu kadar atabildim. Bulaştı biraz üzerine. Ee, normal bir ana. Bir de bu çerçeveye bakalım arkadaşlar. Bunda da yavru atmış. Maşallah. Şu anda üç çerçeve şu ana kadar full yavru. Kapak çerçevesine bakacağım. Kapak çerçeve de arkadaşlar yeni bir çerçeve. Bu aslında yavruluk güzel bir çerçeve. Bununla diğer çerçeveye yer değiştireceğim.
Buna ben bir çerçeve daha koyacağım arkadaşlar. Yavru yatağını genişletmiş olacağım. beş çerçeve var bunda. altı çerçeve yapacağım onu.